Sabah gördüm.
İşte su böyle sırtını şey şuralara buralara gösteriyor da iki dünya anamnez aldım şimdi yaşlı da olunca.
Derya Hanım, sen kullanmıyorsun değil mi sigara?
Yok.
Ne güzel.
Bu kızlar sigaracı. Ben hiç içmedim hayatımda. Hiç içmeyi de planlamıyorum.
Burçin Ayça'dan daha çok içiyor sanki.
Öyle mi? Bilmiyorum valla.
O biraz daha fazla içiyor.
Evet.
Olabilir, olabilir.
Sanki.
Ben biraz daha oturduğumda sohbet muhabbette içiyorum da diğer şeylerde çok aramıyorum.
Aynen, sen o mesela böyle bir ara vereyim hani sigaraya demiyorsun. O diyor doğru.
Burçin Ayça'yı goy goyluyor.
He işte.
Buradan da Nuri çıkıyor. Sabahattin abi hadi diyor. Oturduğu yerden adamı kaldırıyor, balkona götürüyor sigara arkadaşı yapmak için.
Ha, Nuri abi.
Evet.
Sigara işi böyle.
Yalnız da sıkılıyor balkonda.
Yine şarja tak.
Aralarda çok şey yapmıyorum zaten.
Zaten yorgunluktan şey değil yani. O da.